Herkese merhaba, ben klinik psikolog Hande Işın. Bu haftaki YouTube videomun konusu genel olarak şema terapinin ne şekilde çalıştığına dair olacak. E, yoğun olarak şema terapiyle çalıştığım için yer yer e, videolarımda şemalara, modlara değiniyorum. Dolayısıyla da bu alana değiniyor olmam genel olarak çalışma şeklimle ilgili e, çok da keyifle ve danışanlarımın çok da fayda aldığı bir şekilde çalıştığım için şema terapiyi tanıtıcı kısa bir video çekmeyi amaçlıyorum bu hafta sizler için. E, mümkün mertebe buradaki amacım şema terapinin nasıl çalıştığı, e, danışanla çalışırken nasıl bir bakış açısına sahip olduğuna dair sizleri bilgilendiriyor olmak. Birçok kişi özellikle terapist seçerken e, ister istemez eğer alana vakıf değillerse, ki bu çok normal olarak genelde böyle oluyor, terapistin ne şekilde çalıştığına dair bir bilgileri olmadan psikoterapi sürecine giriyorlar. Ben açıkçası danışanın terapistin çalışma şekline aklına yatıyor olmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle olduğunda danışanla terapist arasında daha iyi bir işbirliği gelişiyor ve sürecin daha hızlı ilerlediğini gözlemleyebiliyoruz. O açıdan da biraz şema terapiden size bahsederek bu yaklaşımı diğer alanlardan farklılaşan özellikleriyle beraber anlayabilmeniz için gayret sarf edeceğim. Şema terapi, Jeffrey Young tarafından geliştirilmiş bilişsel davranışçı ekolün güncel yaklaşımlarından bir tanesi. Baktığımız zaman bilişsel davranışçı terapi yer yer kişilik bozuklukları ile ilgili çalışmak konusunda kendi başına zorlanan bir noktaya geldiğinden bilişsel davranışçı yaklaşımın içerisine duyguları, psikanalitik ekolün çocukluğu önemseyen, çocukluk yaşantılarının kişide yer ettiği kalıpları önemli bulan, ebeveyn ilişkisini değerli bulan bir noktayla beraber Gestalt tarafında e, mod çalışmaları, sandalye çalışmalarını da entegre ederek yoğun olarak danışanın duygularıyla çalıştığımız bir yaklaşımdır. Şema terapi şöyle bakar. Hepimiz e, çocukluğumuzdan yetişkinlik dönemine kadar çeşitli psikolojik ihtiyaçlara sahibiz. Bunlar evrensel bazı psikolojik ihtiyaçlar, hepimizde var olan ve ebeveynler tarafından ya da büyüdüğümüz ortamda karşılanmasına ihtiyaç duyduğumuz psikolojik ihtiyaçlardır. Bunların daha detayına belki videonun ilerleyen zamanlarında girerim. Şema terapinin bakış açısı, eğer bu ihtiyaçlar karşılanmazsa ya da eksik karşılanırsa bizler hayata, kendimize, insanlara yönelik bazı bakış açıları geliştiriyoruz. Bazı düşünce kalıpları geliştiriyoruz. Ve bunlar çocukluk zamanında o ihtiyaçlar karşılanmazken işlevsel bir durumda olmakla beraber yetişkin hayatında problemlere sebep olabiliyor. Ve biz güncel hayatı çalışırken şema terapide, örneğin kişi geldi, diyor ki işte ben iş yerinde şöyle bir zorluk yaşıyorum.
Aile hayatımda böyle bir zorluk yaşıyorum. Biz buna bakarken burada kişinin yaşadığı e, sorunun aslında tam olarak hangi karşılanmamış ihtiyaçtan şekillenen bir bakış açısıyla ortaya çıktığını, tetiklendiğini anlamaya çalışıyoruz. Ve mümkün mertebe çeşitli tekniklerle o ihtiyaçları gidermeye çalışarak güncel hayatta daha az tetiklenmesini sağlamaya ve bu gibi bir kalıbı pozitif şemalarla yer değiştirerek kişinin güncel hayatta bu gibi zorlukları yaşamıyor olmasına çalışıyoruz. Başka bir videomda şematerapi hangi bağlamlarda ve ne şekilde işe yararı ayrı bir şekilde bir videoda ele almayı düşünüyorum. Bu videom sadece şematerapinin yaklaşımını anlatmak üzerine çektiğim bir video. Bununla beraber şematerapi şunu da söyler. Bir güncel hayatta bir problem yaşıyorsak orada yaşadığımız negatif duygu durumu, bu bir utanç olabilir, bu bir üzüntü olabilir, korku olabilir, kaygı olabilir. Aynı zamanda bu duygunun çocukluk zamanında bizde yer ettiği şemanın oluştuğu durumu da, dönemi de acıttığını, üzdüğünü ya da korkuttuğunu söyler. Yani biz eş zamanlı olarak güncel hayatta bir şey tetiklenirken aslında çocukluktan bir yerimizin de acıdığını e, kabul eder. Dolayısıyla biz güncel çalışırken muhakkak geçmişe köprü kurarak, duygu köprüsü diyoruz buna, geçmişle de çalışmayı önemsiyoruz. Özellikle şematerapi, kişilik bozukluklarına, bilişsel davranışçı yaklaşımdan daha fazla yardımcı olabilmek için geliştirilmiş bir yaklaşım olmakla beraber güncel hayatın daha sıradan karar vermekte zorlandığımız vesaire gibi konularda da yardımcı olabildiği geniş bir yelpazede danışanlara yardımcı oluyor. E, şema terapinin bakış açısında yine bunu başka bir videoda ayrı olarak ele alacağım ama söylediği şey şudur. Bizler çocukluğumuzda edindiğimiz o karşılanmayan da eksik karşılanan ihtiyaçlardan dolayı çeşitli şemalar geliştiririz. on sekiz tane çok temel ve daha erken yaşta yerleşen şemadan başlayarak daha detaylı, daha büyük yaşlarda yerleşen ne doğru bir spektrum halinde belirlenmiş on sekiz tane şema vardır. Bununla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz Hayatı Yeniden Keşfedin kitabını okuyabilirsiniz. Psikonet yayınlarından çıkmış son derece şemalarla ilgili bilgilendirici bir kitaptır. Aynı zamanda bu şemalar tabii ki bilişsel kalıplardır. Yani biz bir olay yaşadığımızda hm, bu benim şu şemamı tetikledi gibi bir farkındalığa çok çabuk erişemeyebiliriz. Eğer terapi almıyorsak ve bununla ilgili bir terapistle çalışmıyorsak bu çok kolay olmaz. Fakat bu şemalarımız tetiklendiğinde çeşitli dışarıdan görünen hallere girebiliyoruz. Bunlar da birçok videomda özellikle değindiğim modlar olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin kızgın çocuk, incinmiş çocuk, yalnız çocuk, büyüklenmeci mod, aşırı telafi, beklentili ebeveyn. Bunlardan çokça videolarımda bahsediyorum. Bunlar da biraz daha dışarıdan görebildiğimiz, daha rahat tespit edebildiğimiz kısımları şema terapinin.
E, bu iki durumla da, şemalarla da ve modlarla da farklı farklı şekilde çalıştığımız e, tekniklerimiz mevcut. Son derece bilimsel e, çalışmalarla da desteklenmiş ve etkinliği kanıtlanmış, benim bireysel e, çalıştığım danışanlarımla da memnuniyetle devam ettiğim, hem kendimin terapist olarak fayda sağladığımı gördüm, danışanlarımın da fayda aldıklarını fark ettikleri bir çalışma yöntemi. Dolayısıyla ben gönül rahatlığıyla birçok konuda şema terapiyi tercih ediyor olmanızı öneririm. Tabii ki şema terapi son derece derinlemesine çalıştığımız bir yaklaşım. Bu alanda klinik psikologların özel bir terapi eğitiminden geçmesi son derece önemli. Şema terapi temel eğitimlerini bu alanda I S S T tarafından sertifikalandırılmış, akreditasyonu kabul edilmiş hocalar tarafından alınıyor olması son derece önemli. Bu eğitimden sonra bir süpervizyon süreciyle I S S T'ye bir yetkinlik başvurusunda bulunuluyor. Ben bu süreçleri geçmiş, I S S T onaylı, uluslararası olarak yetkinliği kabul edilen bir şema terapistiyim. Bu alanda eğer şema terapi ile ilgili bir destek almayı düşünürseniz muhakkak görüştüğünüz terapistin sertifikasyonunu ve süpervizyon süreçlerini sorgulamanız son derece önemlidir. Çünkü her terapi alanı gibi bu alanda bir destekle derinliğinde çalışabilmesi mümkün olan bir yaklaşımdır. Terapist arayan tüm danışan adaylarının daha önceki birkaç videomda da söylediğim gibi terapistin yetkinliğini sorgulamak, sertifikasyonlarını, diplomalarını sorgulamak en doğal hakkınız. Lütfen bundan herhangi bir çekince duymadan bunları sorgulamakta tereddüt etmeyin. Daha önce bu video içerisinde bahsettiğim çocukluğumuzdan yetişkinliğe geçerken sahip olduğumuz evrensel ihtiyaçlarla ilgili bir video çekmiştim. Kanalımda bu evrensel ihtiyaçların detayını görebileceğiniz videoyu da arayarak bulabilirsiniz. Onun dışında şemaların daha detaylı açıklamalarını zaman içerisinde ayrı ayrı yapmak için farklı videolar çekeceğim. E, şemalar ve modların daha detaylı olarak neye karşılık geldiğini ya da şema terapinin kullandığı tekniklerle nasıl kişide dönüşüme sebep olduğuna dair de daha detaylı değiniyor olacağım. Şema terapide elbette bir psikoterapi yaklaşımı olarak düzenli bir çalışma yapıyoruz. Genelde danışanın ihtiyaçlarına göre frekansı değişen bu çalışmalar normal olarak haftada bir olarak gerçekleştiriliyor. Bunu bazen beni arayan, e, psikoterapi almayı düşünen kişiler işte neye göre bunu belirliyoruz vesaire gibi sorularla gelebiliyorlar. Gelmeseler de ben onları <laughs> açıkçası açıklamayı tercih ediyorum. Bu videoda da buna biraz değinebilirim. Psikoterapi frekansının kişilerin seans içerisinde konuştuğumuz, üzerine değerlendirme yaptığımız, e, imgeleme ya da sandalye tekniği gibi çeşitli yöntemlerle çalıştığımız konular üzerine Düşünebilecek, denemesi gereken bir şey varsa onu deneyebilecek e, ve bununla ilgili duygularını sindirebileceği kadar uzun, fakat bizim bağlamı kaçırmayacağımız ve derinleşmeye devam edebileceğimiz kadar da kısa olması gerekiyor. Dolayısıyla frekansın haftada birden uzun olması arada geçen sürecin bağlamı kaçırmamıza engel olabilecek ya da derinleşmemizi engelleyebilecek kadar uzun olduğunu fark ediyoruz. Daha önce bir psikoterapi aldıysanız zaten bu sürece aşinasınızdır. Ama eğer almadıysanız arayışınızın haftada bir devam edebileceğiniz şekilde bütçenize uygun olabilecek bir terapistle yapıyor olmanız doğru bir başlangıç yapmanızı sağlayacaktır. Genel olarak şema terapiyi tanıtmak adına genel bir hani bu videoda giriş yapmaya çalıştım. Bu videolarımın devamı gelecek. Eğer şema terapi ile ilgili merak ettiğiniz sorular olursa bana YouTube üzerinden ya da Instagram'dan e, ulaşarak iletebilirsiniz sorularınızı. Bunun dışında ayda bir yaptığım soru cevap canlı yayınlarım Instagram üzerinden devam edecek. Bir sonraki canlı yayınımı Ağustos ayı içerisinde planlıyorum. Bununla beraber e, İyi Hissetmek dergisi içerisinde e, her sayıda bir yazım yer alıyor. Bu yazılarda genelde e, filmleri şematerapi bağlamında değerlendirerek hem biraz şema terapiyi tanıtmak, şema terapinin ne şekilde çalıştığını anlayabilmesi için kişileri şematerapi bağlamında değerlendirmeler yapıyorum. Bir sonraki iyi hissetmek sayısı cinsellik üzerine olacak. Ben de bu sayıda Temel İçgüdü ve Gri'nin Eli filmlerini şematerapi bağlamında değerlendirerek sizleri bilgilendirmeye, keyifli bir okuma sağlayabileceğiniz bir yazı paylaştım. Bu derginin satışa çıktığı zamanı sizlerle bültenlerimde paylaşacağım. Bültenime abone olmak için internet sitem üzerindeki çıkan pop-up'a haftalık olarak iletişebilmemiz için siz de bilgilerinizi bırakabilirsiniz. Videolarım devam edecek. Görüşmek üzere.